Evet arkadaşlar, gördüm İrem elenmiş. Yani yarışma sürecinde de çok bir paylaşımım olmamıştı İrem'le. Valla yolu bahtı açık olsun, hayırlısı olsun ne diyeyim. Yani kendi kendimi eledim gibi bir şeyi var orada. Somer Şef'e bir not yazıp veriyor. Yani ne kadar inandırıcı ben bilemedim. Ben kendimi elemek isteseydim boş tabakla çıkardım oraya. Bununla ilgili bana laf söyleyen herkes için de arkasında dururdum, derdim ki ben elenmek istediğim için boş tabak çıkarttım, kime ne derdim. Ya da bir notla ayrılacaksam o notu en sonda değil en başta yazardım. Böyle olunca işte kafada deli sorular. Gerçekten elenmek istediği için mi gitti, yoksa baktı son dakika olmayacak, bu işten kurtaramayacak kendini. Yani böyle bir not yazayım da kendimi eledim imajımı yaratayım.